Evet arkadaşlar, şu anda kara eskilerin mekandayız. Da- dedelerimiz var. Dedeleri toplayacağız, eğleneceğiz.
Buyurun İdris Bey.
Tamam tamam.
Dur şimdi ben dedeleri alacağım bir yanıma. Dedelerimle eğleneceğim. Jack şey nerede? Hamam neredeydi Fethi? Hamam nerede?
İdris Bey gelin ben götüreyim.
Ha, gelin bakayım. Cevat dede, Veli dede, Ali dede, sadece üçünüz gelin. Sadece üçünüz.
Tamam.
Hayır arkadaşlar.
Hadi bakayım.
İdris Bey şimdi bir çatı arası hamamımız var da yani. Hamam kapandığı için. Orada iyi yani. Dede orada hizmet veriyor.
Tamam. Tamam.
Efendim şöyle diyeyim. Siyah geliyorlar.
Bak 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 Azat'a bak, kapı arasından yer duruyor.
Bana bunu İdris Bey ısmarladı, haberin olsun bak. Parasını İdris Yüksel'den al.
İdris Yüksel'den aldı.
Tamam mı lan?
Yeğenim. Milletvekili yeğenim.
Amına kadar orası. Ya manyak ya.
Ali Dede'yi çağırır mısın Yavuz Bey?
Lan nerede nerede?
Çağırıyorum.
İdris Bey siz yukarı geçin, o hemen geliyor.
Ya geçiyorum ben de geçiyorum.
İdris Bey.
Evet.
Allah Allah razı olsun vallahi.
İdris Bey bir Ali Dede'nin O hemen geliyor.
Eyvallah eyvallah.
Ali Dede'nin göz, gözleri kötüymüş, hemen geliyor. Bir dakika bile sürmez.
Efendim.
Ee, İdris Bey.
Ne geldin?
Müsait değilmiş sanırsam Ali dayı.
Yeğenim bir susun lan.
Veli
Ali
Hamam nerede hamam?
İdris Bey burada yıkıyoruz da şimdilik ya, bura kapandığı için. Devre sesi.
O ne oğlum öyle ya?
İdris Bey
kaç para vereceksin kıza?
Sana ne lan dayı?
Yeğenim.
Hamam kapalıysa şu an o zaman başka zaman geliriz ya. Şimdi dedeleri alayım ben bir dışarı çıkayım.
E, dedenin gözü gitmiş hem de zaten.
Ali dayı, Veli dayı, Cevat dayı gelin bakalım siz de biz bir çıkalım dışarı. Bizi bir dışarı çıkarın bakayım.
Geleyim yeğenim.
Nereden çıkıyoruz?
Bey, bir kilo Amına koyayım.
Buradan mı çıkıyoruz? <laughs> Yavaş Azat yavaş.
Buyurun buyurun İdris Bey, buyurun beni takip edin lütfen.
Heh, hadi çık. Hadi çıkalım hadi. Şöyle hızlı hızlı çıkayım.
Bayağı hızlısınız İdris Bey.
Çok çok.
İdris Bey kapı kilitli de e, sizi biraz bekleteceğiz. İdris Bey kapımız kilitli de. Buyurun.
Heh. Dayılar gelin bakayım dayılar.
İdris Bey tekrar bekleriz.
Geleceğiz geleceğiz. Dayılar binin bakayım. Veli dayı, Ali dayı binin.
Veli dayı, Ali dayı.
Güzel araba.
Gel gel.
Cevat dayı bin bin. Cevat dayı bin.
Ali, Ali.
Maşallah.
İdris Bey.
Cevat dayı bin arabaya bin Cevat.
Binemiyorum binemiyorum yeğenim. Lan çıkayım.
Cevat dayı sen kucak kucağa mı oturdun? Ne yaptın orada Cevat dayı?
Ben de anlamadım da yeğenim. Benim senden bir isteğim var. Madem milletvekilisin.
Heh.
Ben yetmiş beş yıl önce müebbete atıldım.
Heh.
Geçen ay çıktım. Çok şey değişmiş bu şehirde. Öncelikle ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Eyvallah dayım.
Yeğenim Benim birkaç sıkıntım var. Şu yeni gelen gençler sürekli benim eski motoruma çarpıyorlar. Beni öldürmek için üstüme oynuyorlar. Ben yaşlı başlı adamım.
Ne istiyorlar senin Motorundan dayı?
ayakta. Bilmiyorum yani. Ama onları görürsem öldüreceğim. Bir şey olursa sen devreye girer misin?
Aman dayı, bu yaşından sonra da adam öldürme dayı. Bu yaşından sonra adam öldürürsen gene yetmiş sene yatarsın içeride. Ki zaten yaşında gelmiş, daha da yaşamazsın yani, yetmiş yılı kaldıraman, anladın mı dayı?
Bismillah.
Ben de senden onu istiyorum zaten yani. Bir şey olursa sana yazsam beni içeriden çıkarır mısın?
<clears throat>
Elin kolun uzundur senin.
Dayı bizim elimiz kolumuz uzun da sen polise yakalandıktan sonra iş işten geçmiş oluyor dayı.
Orasını sen halledersin yeğenim. Sana güveniyorum. Hakkını vereceğim.
Hakkını veririz evvelallah. Şimdi size bir şarkı yapacağım arabamda. Gelin bakayım bir binin.
Oh oh.
Yeğenim.
Selamünaleyküm dayılar.
Eyvallah yeğenim.
Nasıl gidiyor sohbetiniz, daim olsun dayı.
Sağ ol yeğenim, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Milletvekili yeğenim, benim senden bir maruzatım vardı.
Dayım senin maruzatları bitmiyor be.
Estağfurullah, bunu yaparsan çok sevinirim ama. Benim Ulusoy diye bir aile varmış.
Heh.
Benim torunlar o ailede.
Heh.
Orayı bir ziyaret etsek senin için, benim için, torunlarımı göreyim, bir hasret gidereyim.
Allah Allah dayı, öyle biz geçen onları ziyaret ettik de şimdi sen mi görmek istiyorsun yani? <clears throat>
Ben görmek istiyorum yeğenim.
Dur bakalım buradalar mı? Var mı sende numaraları?
En son arkamızdalar.
Bende numarası yok yeğenim. En son arkamızda bir yerde bir araba geçti.
Dayı öyle onları bugün ziyaret etmeyek, başka zaman ziyaret edek.
Bir sorayım yeğenim, bekle bir. Bir Ulusoy'dan biri yazdı da bana.
Sor bakayım. dokuz yüz kırk sekiz sekiz yüz yetmiş dokuz sıfır elli beş. Arıyorum dayı.
Eyvallah yeğenim, eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam patron.
Nerelerdesiniz Ulusoy?
Şehirdeyiz. Siz nerelerdesiniz patronum?
Nerede? Mekanınızda mısınız?
Mekanımıza geçiyoruz.
Söyle bakayım mekanın kapı numarası.
Konumu vereyim mi İdris Bey? seksen elli üç İdris Bey. Pardon, elli üç seksen.
seksen elli üç. elli üç seksen. elli üç seksen mi?
Evet İdris Bey.
Tamam, hazırlanın, geliyoruz ve size sürprizim var.
Tabii ki İdris Bey. Geçiyoruz mekana.
Geçin bakalım.
Benim, benim Ulusoylarla birazcık meselem var ama pek de hoş olmayan mesele.
Ne gibi bir meselem var?
Bazı silah meseleleri, çatışma falan. Aramızda küçük çatışmalar vardı.
Sıkıntı yok dayı, benim yanımda sıkıntı olmaz. Benim yanımda kimse dokunamaz dayı sana.
İdris yeğenim bir şey diyeceğim sana.
elli seksen üç. Ha. Ha buyur dayı da.
Ya biz ne zaman coşmaya gideceğiz ya? İçimde kaldı ya.
Dayı ben sizin mekanda içimi rahatlattım. <laughs> Ondan sizi boş gezdiriyorum.
Ya ya bizim içimiz rahatlamadı ya.
Gelin bakayım.
Evet.
Maşallah.
Vay vay Vay, vay.
Maşallah.
Güzel mekanmış.
Aa, aynen aynen. Ambiyans falan çok güzel.
Evet, ışıklar mışıklar.
Arayalım bakalım.
Sadece bir slot.
Alo.
Makineler eksik.
E çağırdınız, kumarhane gibi bir yer burası. Geldik, içerisi bomboş.
Kumarhane mi?
elli seksen üç dediniz.
Hemen. elli üç seksen.
seksendir.
elli üç seksen mi?
Aynen.
Tamam bir dakika.
Bir tekrar kontrol edebilir miyim patron?
Binin dayılar, binin, binin dedeler. Haydi dedeler, Patlıyor nineler.
Ne yani?
Zıptı çıktı, zıptı çıktı.
Oo.
Haydi dedeler, bekliyor neneler.
Allah!
Bekliyor neneler. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Geliyoruz, geliyoruz. Haydi dedeler, bekliyor neneler. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. <laughs>
Yeğenim, yeğenim. Benim eskilerden kalma bir telefonumda müziğim var. Onu açabilir miyim?
Aç aç dede aç.
Oo, bu ne?
Aç bakayım.
Aa, Ali Ali gitmiş ya.
Çalmıyor ki, çalmıyor.
Ali gitmiş.
Bekleyelim Ali. Ha çaldı. Şimdi çalıyor.
Bu nedir
Bu mu la?
Yani Ben hapisteyken bunu
Allah.
Dur dur kapat Kapat bunu sen, kapat.
bana.
Ya senin bu telefonda ne karışıkmış ya.
Bak bak bizim şarkımız bu dede. <clears throat> Bu şarkıyla giriş yapacağız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam İdris Bey.
Eyvallah.
Hoş geldiniz patron.
Uf dede, bu şarkıyla bir girişimiz olur, bir çıkışımız ha. Şerefime. Amına koyayım dede.
Bismillah.
Şş, bu şarkıyla bir girişimiz olur, bir de çıkışımız ha.
Lan dede.
Oo.
Torunum, torunum.
Dede neredesin sen?
Geldim torunum, ne yapıyorsun?
Size dedenizi getirdim.
Dede, dede hapishane kapılarında çürüdük sen yokken. Nerede kaldın dedem?
Hapishane kapıları beni özlemesin. Aman uzak durayım ben oradan.
Ya üzüldüm vallahi, ağlayacağım şunda ya.
Hatırladım yeğenim.
Ben, benim yeğenim bile böyle yapmadı bana.
Dede niye haber vermedin bana çıktığını?
Aa, torunumsun. Üzülme diye.
<laughs> Üzülme.
Sana içeri girdiğimi bile söylemeyecektim. Ama baban olacak hayırsız. Söylemiş demiş babamı hapse atmışlar diye. Sen üzüldün oğlum. Gel sarılayım sana.
İdris Bey.
<laughs>
Merak etme dedem, bir daha seni oraya attırmam.
Atamazlar zaten. Hakkını veriyorum.
Buyur dede geçelim, senin bacaklarda romatizma var. Buyurun İdris Bey.
Var var yeğenim.
Romatizma. Geçelim geçelim. Nasılsınız, iyisiniz evelallah.
İyiyiz çok şükür patron, sizi sormalı.
İyiyiz Allah'a şükür İdris Bey.
Eyvallah. Getirdim size tüm dedeleri toplattım. Bugün ihtiyarlar heyeti kurduk.
Güzel yapmışsınız İdris Bey.
Ya bizim Ali de gelecek de bu yerin
Vallahi Cevat dedemi gördüm, çok iyi oldu.
Geldi geldi.
Konumu
Allahu Ekber.
Geldi geldi, Ali de geldi.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün tüm dedeleri topladık. Böyle bir kendimize alem yapıyoruz. Hop, ne oluyor lan orada?
Hepsini gördük, daha iyi oldu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Tamam,
Dede siz kaçırıyorsunuz. Dedeler kaçırıyorsunuz. Amına koyayım.
Ya,
Karı dom karı erkek domalmış, karıyı karı erkeği sikiyor. Kaçırdınız.
Yapma ya.
Vallahi bak şerefime bak, bu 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 arkadaş domalmış, karı onu sikiyordu.
Tüh, Ya. Ben her gün bunu bekliyordum ya.
Özel bir şey
Yok artık ya. Vallahi dünya ters dönmüş. Dünya tersine dönmüş artık.
Ya ne yapalım, yavaş yürüyoruz.
Buyurun patron.
Artık erkekler domalıyor, karılar gömüyor.
Ayakta bizde platin var.
<laughs> Buyurun patron.
Biraz
Şöyle
Eyvallah eyvallah.
özel bir, Özel bir isterim de birazcık.
Şöyle bir yer açar mısın yeğenim?
Dede, sen yanıma gel dede, özledim seni.
Eyüp yerim, kapı numarası kaç, kapı numarası?
Hala biz bir geçelim, geçelim.
elli üç seksen dede.
Çağırmayın çağırmayın dışarıdan insan çağırmayın.
Gel Ali'cim gel yanıma gel.
Yenge,
Geçemiyorum. Bacağını çek.
İdris.
Orçun.
Oturun oturun bakayım dedeler.
Azat, Azat geliyor, Azat yeğenim geliyor, Azat yeğenim.
Ha, gelsin gelsin. Sadece Azat gelsin.
Ali buradan gel, Ali buradan gel.
Dede.
Ali buradan gel.
Dede yanıma gel dede.
Ulusoylar nasılsınız? Keyifler nasıl?
Harika İdris Bey, siz sormalı.
İyi şükür bizde harika.
Allah iyilik versin.
Öyle hasbihaldeyiz, sohbetteyiz, ziyaretlerdeyiz. Bugün dedelerimizi aldık, eğlendiriyoruz, gönüllerini yapıyoruz. Dedelerin yaş etmiş ama iş bitmemiş. Hepsi sikiş istiyor.
Abi ya İdris Bey sizden öyle bir söz istiyorum lütfen.
Bomba gibiler ya.
Bir gün birlikte gidelim.
Olur olur dedem, gidelim. Bir gün beraber sokacağız o deliğe.
Aa, inşallah.
Aynı delikte, aynı delikte olacağız dedem.
İçimde kaldı yeğenim be.
İdris yeğenim.
Oo, bayılırım.
Evet evet.
Selamünaleyküm.
Ben en son otuz yıl önce seviştim. Beni karıya götürecek mi?
Bizim için büyük şeref.
Aleykümselam.
Hepinizi karaya götüreceğim dedem.
Beni şimdi götürecek mi?
Götür.
Seni götürmeyeceğim şimdi. Bu akşam yorulduk.
Ben yorulmadım.
Ben kulağa, kulak memem yumuşak benim bu akşam.
Ali, Ali kaysana. Tamam kayma.
Geç.
İdris Bey.
Evet Azat.
Az önce bir polis sorguya aldı, şimdi çıktım geldim. Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun. Sıkıntı yok.
İdris Bey, ben size bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ya siz öyle nasıl oturuyorsunuz ya?
Sizle beraber, yani ben bunu hep istiyorum da bir sizle beraber bir şu emniyet müdürlüğünü bir ziyaret etmeye gidelim mi İdris Bey? Ha?
Ne yapacağız ziyaret edip?
Gidelim bir çay içelim ya.
Bir çay içmeye mi gidelim?
Aynen bir sizle bir gidelim yani. Eski kulağı kesiklerden benle bir siz yani icap eder. Ne diyorsunuz? Bir oturalım.
Azat yeğenim.
Olabilir, olabilir. Bir sonraki ziyaretimizde bir ziyaret edelim onları.
Kulağı kesiklerdense
Aynen İdris Bey, gitmek lazım değil mi?
Olabilir Azat. Dedelerim, var mı size anlatılacak şu kardeşlerinize bir hikayeniz? Sizden bir hikaye dinleyelim.
var yeğenim. Var yeğenim.
Ben Veli dayımdan dinlemek istiyorum. Veli dayımdan.
Tam Veli sen anlat. Sonra ben anlatayım.
Hele Veli anlat Veli.
Ya ben cihazımı takmamışım yani kusura kalma, tekrarlarsan çok güzel olur.
Veli.
Dedelerimizden diyorum bir hikaye duyun, dinlemek istiyoruz, duymak istiyoruz.
Ya güzel güzel de ama burada en büyüğümüz kimse o başlasın. Büyüklere saygı değil mi İdris Bey?
Ali dayı senden dinleyelim o zaman.
İdris Bey, zamanında yanımda çalışan bir çocuk vardı, delikanlı çocuktu. Tabii eski zamanlarda çok delikanlıydı.
Evet.
Onu gözüne bakıyordu milletin.
Evet.
Çocuk adamın gözüne bakınca var ya adam ölüyordu ölüyordu. Ama tabii şu an adam bizi sattı.
<laughs>
Kendi ailesini kurdu.
Yani öyle delikanlıydı ki kimin kim onun gözüne baksa ölüyor muydu?
Tabii tabii.
Maşallah ne kudretliymiş o ya. Kim o?
Eskilerden. Tabii şu an kendi ailesini kurdu.
Kim kim işte.
Söylemeyelim.
<laughs> Yani söylemeyelim.
Ali. Söyle Ali. Söyle hakkını vereyim.
Ayıp olur.
Söyle dedem söyle, sıkıntı yok.
Kendisi biliyor.
Bak benim torunum burada.
Benim, benim patron o benim.
Sen kimsin?
Eyüp Ulusoy patron.
Ee, s- aman sen o yüzden gözlük takıyorsun. Aman çıkarım o gözlüğünü. Bakmayalım gözüne.
Yok İdris Bey. Sadece ölüler görür.
Ali.
<laughs> Yürü be.
Ali.
Evet Cevat dayı bir de senden bir hikaye dinleyelim.
Hem
Anlatayım yeğenim. Şimdi gençler. Ben doksan yaşındayım. Bundan yetmiş yıl önce
Maşallah.
Maşallah.
yirmi, on beş yirmi yaşlarındayken beni ailemden alıp dağa kaçırdılar. Sonra beni zorla eğitimlere sokup elime silah verdiler. Bir gün dağdayım. Mağarada saklanıyorum.
<laughs>
Etrafta askerler var. Bir baktım bir tanesi içeri giriyor.
Türk askerim var dayı.
Aynen yeğenim. Ama böyle sağlam.
Sen peki Türk askeri miydin o zaman? Terörist miydin amına koyayım?
Ben teröristim yeğenim, teröristim.
Ulan namussuz dede.
Sonra yeğenim
Seninle aynı masada oturuyoruz. Utanmıyor mu lan?
E, İdris Bey polise jandarmaya sıkan otomatik terörist olmuyor mu?
Ben sıkmıyorum. Siz sıkıyorsunuz.
E, biz sizin için sıkıyoruz İdris Bey.
Ben size sıkın diye bir şey söylemiyorum ki.
Azat, Azat yeğenim durun lafımı kesmeyin.
Demez misiniz hiç İdris Bey?
Ben hiç sıkın demiyorum.
siz de abartıyorsunuz Azat Bey.
Lafımı kesmeyin.
He dinliyoruz dede.
Sonra dağdayım. Mağaranın içinde saklanırken baktım.
Dede az da az kaldı sıçacaksın dede. Evet. <laughs> Gülmekten konuşamıyor şerefsizim bak.
Dede bağırsak ilacını getireyim mi? Hala duruyor.
Dede gülmekten konuşamıyor şu an.
Eline...
<laughs>
Senin emanetin diye sakladım dede, hatıran olsun diye.
Getir yeğenim getir. Resmen devam edeyim.
Tabii ki.
Eh, dinliyoruz.
Cihangir getir.
Sonra bir baktım mağaranın önünden iki kişi içeri girmeye çalışıyor asker.
Efendim abi?
Çektim silah, verdim mermiyi ağzına. Tarayış o tarayış. on dokuz tane leş, on dokuz tane komando öldü.
Ulan namussuz, bir de bunu
Sonra ben...
Leş, leş dedin, ayıp oldu bak.
gururlu gururlu mu anlatıyorsun lan? He, doksan yaşına gelmişsin, ölümünü benden mi alacaksın lan gevşek?
Yeğenim.
Ne anlatıyorsun sen?
Yeğenim. Yanlış anlama. Senin gibi çok gördüm. Devler gider devler kalır. Bir dev gelir o da Cemal Çakır. Otur yerine büyüğüne saygısızlık etme.
Azat Çakar.
Buyurun İdris Bey.
Şehidimize leş diyen bu orospu çocuğunun infazını vermek sana kalır kardeşim. İnfazını ver bu orospu çocuğunun.
Gel lan buraya.
Sık, direkt sık ona pompalıyla.
Vay hain.
Direkt pompalıyla indir onu Azat. Direkt pompalıyla indir onu.
Ben dedemin hain olduğunu bilmiyorum.
İndirin o orospu çocuğunu.
Dedenin kaçışa bak, dedenin kaçışa bak be.
De, dede ayaklandı, bacaklarda romatizma vardı, ayaklandı dede.
Dede uçuyor.
De, indirin şu dedeyi amına koyacağım şimdi.
Adam ne kaçtı?
Bak bak dedeye bak.
Vallahi.
Ulan indirin şu dedeyi.
Allah Böyle kaçış görmedim ben.
İndirin lan. Sıkın, sık.
Benden, benden koş. Ayağıma bak be maşallah.
Gel lan buraya kahpe.
Nerede o, nerede ya?
Allah.
Aman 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 aman.
Ah.
Sen benim şeyimi nasıl
Dizim ağrıyor.
Orospu çocuğu seni, kansız. Durun şimdi dur, bir suratına tüküreyim şu dedenin. Durun dur, gürültü yapma.
Dede ben seni böyle olduğunu bilmezdim.
Amına koydum seni.
Amına kodumu.
Yüzüne sıçardın da İdris Bey var.
Yüzüne sıçtımını. Namussuz. Şerefsiz. Sıfatını siktiğim.
Yazık be. Ben onu muhabbet etmiştim be.
Dedem terörist
Yukarıda adaşan var. Yukarıda adaşan sıkıyor.
Şehitlerimize leş diyecek adam da anasını karnından doğmadı. Onu anasının amcına geri sokarız evelallah.
Helal olsun patron.
Orospu çocuğu.
İdris Bey.
Evet.
Eyvallah o konuda haklısınız da yani sizin için polis jandarma vurduk yani otomatik olarak adımız teröristli çıktı yani yapacak bir şey yok. M D C
Bunun anlattığı başka.
O ayrı, o saygısızlık da yapıyor da yani.
Ben size polis jandarma vurmayın diyorum, saklanın diyorum. Polis jandarma her zaman üsttür. Polisi jandarmaya gördü mü sıkmayacaksınız. Yapacağınız, sıkacağınız bir durum varsa kendi aranızdaki çatışmalar.
İdris Tekirdağ gişede bir ara hep bir çatıştıydık, hatırlıyorsunuz mu?
Patron.
O durumu karıştırmayalım Azat.
Patron kara
Neyse.
Tamam.
eskiler geldi, bize sıkıyorlar. Verelim mi haklarını?
Ne sıkıyor?
Kimseye sıkmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdi sizden bir ricam var, onu da Azat'tan isteyeceğiz.
Nasıl isteyeceğim aboneyi?
Azat'a söyleteceğiz. Abone iste Azat. Abone olun kanala da, bildirimleri açın de.
Tamam tamam.
Hadi söyle.
Amcaoğulları kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın.
<laughs> Yürü be Azat. Beyler duydunuz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmından da bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.